Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dünyanın ilk bilim insanından bahsedeceğiz. Eğer videoya like atarsanız bilim insanı serisi başlatabiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arap fizikçi, matematikçi ve filozof ibn-i Heysem 965'te Basra'da dünyaya geldi. 1038-1040 yılları arasında da Kahire'de öldü. Fizik, matematik ve felsefe alanlarında çalışmalar yapmıştır. Öğrenimine Basra'da başladı. Zamanının yüksek din ve fen ilimlerini de burada öğrendi. Tahsilinin bir kısmını tamamladıktan sonra Bağdat'a giderek özellikle matematik, fizik, mühendislik, astronomi, metalurji gibi pozitif bilimleri öğrenip şöhrete kavuştu. Öğrendiklerini uygulama safhasına koymak için çok gayret gösterdi. Birçok önemli neticeler ve başarılar elde etti. İbn-i Heysem'in başarıları diğer memleketlerde de duyulunca Mısır'da hüküm süren Fatimi Devleti hükümdarlarından El-Hakim kendisini Mısır'a davet etti. İbn-i Heysem Mısır'a gitmeden önce Nil Nehri ile ilgili bir sulama projesi ve bazı teknik çalışmalarda bulunmuş. Nil Nehri'nden nasıl istifade edilebileceğini araştırmıştı. Projesini Fatimi Sultanı El-Hakim'e açıklayınca Sultan projesini gerçekleştirmesi için ona her türlü yardım yapacağını bildirdi. İbn-i Heysem Nil Nehri boyunca ilmi ve teknik incelemelerde bulundu. Yaptığı projelerin başarılı bir şekilde uygulanmasının o günkü şartlarında mümkün olmadığını görünce hükümdardan af diledi. İbn-i Heysem, El-Hakim'in kendisi hakkında kanaatlerinin değişmesinden korkarak gözden ırak bir yere çekilip hükümdardan uzak durmaya karar verdi. Gizlice ilmi çalışmalarını sürdürerek birçok eser yazdı. İlmin tarihçilerine göre İbn-i Heysem'in hayatının bu dönemi en verimli ve başarılı devri olmuştur. İbn-i Heysem, Biruni ve İbn Sina ile çağdaştı. İbn-i Heysem çağının bütün ilimlerinde otoriteydi. Fevkalade keskin bir görüş, anlayış, muhakeme ve zekaya sahipti. Aristo ve Batlamyus'un eserlerini inceleyerek hatalarını gösterdi. Bunları özetleyerek Arapçaya tercüme etti. Ayrıca tıp bilimde de derinleşti. Geometriye, mantığa uyguladı. Öklit ve Apollonius'un geometrik ve sayısal metotlarını geliştirdi ve pratik uygulama alanlarını işaret etti. Geometri ve matematiğin inşaatçılık alanında uygulanmasında katkıda bulundu. Eski medeniyetlerden intikal eden matematik, geometri ve astronomiyi tetkik ederek ilmi tenkitlerini ortaya koydu ve bu sahalarda kendi nazariyetlerini geliştirerek ilim alemine sundu.
Mesela Aristo ve Batlamyus'a ait olan dünyanın kainatın merkezi olduğu şeklindeki görüşleri üzerindeki şüphe ve tereddütlerini ifade etti. Dünya merkezli bir kainat sisteminin kesin olmayacağını, uzayda daha başka sistemlerin de bulunabileceğini ve güneş sisteminin mevcut olduğunu söyledi. Nitekim İbn-i Heysem'den yüzlerce sene sonra İbn-i Şatir ve Nurettin Batruk'tan sonra Newton ve Kepler güneş sisteminin nazariyesini kabullenmişler ve yer kürenin bu sistem içinde bulunduğunu söylemişlerdir. Baktığımız zaman arkadaşlar, bizim İslam topluluğumuzdaki bilim insanları aslında tüm bilim insanlarından önce keşifler yapmıştır. Fakat o yıllarda İslam topluluğu savaşa daha önem verdiklerinden dolayı dünyaya sesini duyuramamışlardır. Ama bunu fırsat bilen Avrupalılar bizim bilim insanlarının ilimlerini okuyarak kendilerini sanki kendileri bulduğu gibi dünyaya seslerini duyurmuştur. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tür videolar istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.